Herkese merhaba. Bugün, satın alma işleminizi gerçekleştirmeden önce Keto Burn ile ilgili tüm temel bilgileri paylaşmaktan heyecan duyuyorum. Ama başlamadan önce dikkat etmeniz gereken iki önemli uyarım var. İlk olarak, Keto Burn satın almayı düşünürken hangi siteden satın aldığınıza dikkat edin. Orijinal ürün sadece resmi web sitesinde mevcuttur. Yardımcı olmak için bu videonun altındaki açıklamaya resmi web sitesinin bağlantısını bıraktım. Şimdi, Keto Burn tam olarak nedir ve gerçekten işe yarıyor mu? Cevap kesin bir evet. Çok sayıda laboratuvar testinden sonra araştırmacılar, vücudunuzu karbonhidratlar yerine enerji için yağ yakmaya teşvik eden konsantre bileşenler içeren doğal bir formül belirlediler. Bu nedenle, birçok kişi onunla harika sonuçlar elde ettiği için bu ürüne güvenebilirsiniz. Ancak, herkesin vücudunun benzersiz şekilde tepki verdiğini anlamak önemlidir. Bu nedenle tedavi ve beklentiler konusunda gerçekçi olun. Tutarlılık, Keto Burn ürününün etkin bir şekilde çalışması için kritik öneme sahiptir. Tedaviyi her gün özenle yapmak size daha iyi sonuçlar verecek ve olası hayal kırıklıklarını önleyecektir. İlk sonuçlar ilk ay içinde ortaya çıksa da, çoğu kişi ürünü 3 ay kullandıktan sonra önemli gelişmeler yaşar. Unutulmaması gereken bir diğer önemli nokta da Keto Burn tamamen doğaldır ve hiçbir yan etkisi yoktur. Tüketim için güvenli olduğu için güvenle kullanabilirsiniz. Sonuç olarak, satın alma için bir site seçerken dikkatli olmanın önemini vurgulamak istedim. Ayrıca, Keto Burn'u denemeye karar verirseniz, tedaviye kararlı olun ve benzersiz fizyolojiniz nedeniyle sonuçlarınızın diğerlerinden farklı olabileceğini unutmayın. Bu videonun size değerli bilgiler sunmuş olmasını içtenlikle diliyor, Keto Burn ürününün size sayısız faydalar getirmesini ve hayatınızı iyileştirmesini diliyorum. Yolculuğunuzda iyi şanslar.